Düşünün ki bir yer var, sabah sisiyle kaplanmış, güneş ışıkları da yaşlı sedir ağaçlarının arasından süzülüyor. İşte Japonya, böyle çok güzel bir yer. Ve kalbinde ta eski zamanlardan kalma hikayeler saklıyor. Bunlar sadece hikaye değil, sanki geçmişten gelen fısıltılar. Tanrıların ve insanların birlikte yaşadığı zamanlardan kalma ser gibi. Japon mitolojisi, yani Japonların eski inanışları, rengarenk bir kumaş gibi bu ilginç ülkenin ruhunu anlamamıza yardım ediyor. Bu efsaneler büyüklerimizden bize kadar gelmiş. Güçlü tanrıların, gizemli yaratıkların ve çok heyecanlı maceraların olduğu bir dünyayı anlatıyor. Bu efsaneler Japonya'nın nasıl oluştuğunu anlatır. Oradaki tanrıların yaşadığı zorlukları ve kazandığı başarıları, bir de insanların doğaüstü güçlerle olan bitmeyen ilişkisini anlatır. Bu hikayeler sadece eğlenceli değil, aynı zamanda insanlara doğru yolu gösteren bir pusula gibiydi. Doğa olaylarını açıklıyor ve Japonların kim olduğunu, kültürlerini nasıl oluşturduğunu anlatıyordu. En sevilen efsanelerden biri de ışıl ışıl parlayan güneş tanrıçası Amaterasu hakkında. Amaterasu, kardeşi Susanoo'nun yaramazlıklarına sinirlenip bir mağaraya saklanmış. Bu yüzden de dünya karanlığa gömülmüş. Diğer tanrılar da telaşlanmış ve onu dışarı çıkarmak için bir plan yapmışlar. Mağaranın önüne kutsal bir ayna koymuşlar ve öyle eğlenceli bir şenlik yapmışlar ki kahkahaları göklerde çınlamış. Amaterasu merak edip dışarıya şöyle bir bakmış. Aynadaki kendi görüntüsü onu tamamen dışarı çekmiş. Böylece dünyaya yeniden ışık gelmiş. Bu da aklın ve dayanışmanın gücünü göstermiş. Fırtına tanrısı Susanoo, hem ortalığı dağıtan hem de kahramanlıklar yapan ilginç bir tanrıdır. Onun en bilinen maceralarından biri, Yamata no Orochi adındaki korkunç sekiz başlı bir yılanla ilgilidir. Bu korkunç canavarın gözleri kan kırmızısıydı, gövdesi tam sekiz vadiyi kaplıyordu ve kurban olarak genç bir kız istiyordu. Susanoo, büyük bir cesaret ve zeka göstererek yılanı kandırdı. Ona sake içirip canavarı sarhoş etti. Sonra da gücünü kaybeden Orochi'yi öldürdü ve kuyruğunun içinden efsanevi Kusanagi no Tsurugi kılıcını buldu. Bu kılıç, Amaterasu'nun mağarasındaki ayna ve kutsal bir mücevherle birlikte Japonya'nın imparatorluk hazinelerinden biri oldu. Bunlar, yönetme hakkının tanrısal olduğunun sembolleriydi. Japonya'nın yaratılış efsanesi, ta en baştaki tanrılar olan Izanagi ve Izanami'nin hikayesidir. Dünyayı yaratma görevi onlara verilmişti. Cennetin gökteki yüzen köprüsünün üzerinde durdular ve aşağıdaki karmakarışık suları değerli taşlarla süslü bir mızrakla karıştırdılar. O çalkantılı sulardan adalar bir bir ortaya çıktı ve Japonya takım adalarını oluşturdular.
Fakat Izanami, ateş tanrısını doğururken acı bir sonla karşılaştı ve bu durum Izanagi'yi çok üzdü. Izanagi, onu geri getirmek için yeraltı dünyasına gitti ama Izanami'nin çürüyen halini görünce dehşet içinde kaçtı. Bu efsane, sadece Japonya'nın nasıl oluştuğunu anlatmakla kalmaz, aynı zamanda yaşam, ölüm ve doğanın o hassas dengesi gibi konulara da değinir. Amaterasu, Susanoo ve Izanagi'nin hikayeleri herkes tarafından bilinse de, Japon mitolojisi daha az bilinen ama bir o kadar da büyüleyici hikayelerle dolu. Mesela, bir kaplumbağayı kurtaran ve ödül olarak Ryujo'daki sualtı sarayını ziyaret eden balıkçı Urashima Taro'nun hikayesi var. Ama köyüne döndüğünde yüzyıllar geçmiş oluyor. Sonra dev bir şeftaliden doğan Momotaro'nun hikayesi var. Bu çocuk, Oni yani şeytanları yenmek için bir yolculuğa çıkıyor. Yanında sadık arkadaşları var. Konuşan bir köpek, bir maymun ve bir sülün. Bu daha az bilinen efsaneler, genellikle yerel tanrıları ve ruhları konu alıyor. Japon halk hikayelerinin zengin dünyasına derinlik ve çeşitlilik katıyor. altıncı Bölüm: Japonya'nın ruhunu şekillendirmek. Bu efsaneler sadece geçmişte kalmış hikayeler değil. Etkileri Japon kültürünün her yerine işlemiş, değerlerini, inançlarını ve sanatsal anlatımlarını şekillendiriyor. Japonya'nın yerli dini olan Shinto, köklerini bu eski hikayelerden alıyor. Doğaya duyulan o derin saygı, saflığın önemi ve her şeyin birbiriyle bağlı olduğuna dair inanç, tüm bunlar Japon mitolojisine derinden işlemiş temalar. Bu efsaneler ayrıca güçlü bir topluluk duygusu ve geleneklere saygıyı da aşılamış. Tanrıların ve kahramanların öyküleri, insanlara yol gösteren birer ders gibi olmuş. Sadakat gibi erdemleri ön plana çıkarmış, cesaret ve azmi de. Bugün bile bu değerler Japon toplumunda derinden hissedilmeye devam ediyor.
Eğlenceli ve kolay anlaşılır yollarla tanıştırıyor. sekizinci Bölüm Kalıcı Miras. Japon mitolojisi, tanrılar ve canavarlarla dolu, hiç eskimeyen masallarıyla tüm dünyada insanların hayal gücünü yakalamaya devam ediyor. Amaterasu, Susanoo ve sayısız diğer tanrı ile yaratığın hikayeleri bize harikalar ve sihir dolu bir dünyanın kapılarını aralıyor, bize hikaye anlatıcılığının zamanı ve kültürü aşan gücünü hatırlatıyor. Bu efsaneler bize insan olmanın ne demek olduğunu, doğayla olan ilişkimizi ve geleneklerin önemini öğretir. Bize cesaretin ne kadar güçlü olduğunu, doğanın ne kadar güzel olduğunu ve insan ruhunun ne kadar dayanıklı olduğunu hatırlatırlar. Japon mitolojisinin bu zengin dünyasına daldığımızda bir keşif yolculuğuna çıkarız. Bu yolculukta sadece eski masalları değil, aynı zamanda bugün bile içimizde yankılanan, hiç eskimeyen gerçekleri de keşfederiz. dokuzuncu Bölüm Beyaz Perdenin Ötesinde. Japon mitolojisinin etkisi, beyaz perdenin çok daha ötesine ulaşıyor. Video oyunlarından modaya, bu kadim öyküler sayısız yaratıcı çalışmaya ilham kaynağı olmuştur. Geleneksel Japon sanatının o incelikli desenleri, efsanevi yaratıkları ve büyüleyici manzaraları, dünyanın dört bir yanındaki sanatçıları etkilemeye ve onlara ilham vermeye devam ediyor. Bu sürükleyici hikayelere kendimizi kaptırdıkça, Japonya'nın zengin kültürel mirasının değerini daha iyi anlıyoruz. Bu mitler bize şunu hatırlatıyor. Günümüz modern dünyasında bile eski efsanelerin hala insanı büyüleme, ona ilham verme ve geçmişle bağ kurmasını sağlama gücü var. Yaratıcılık ve hayal gücü için zamana meydan okuyan bir kaynak sunuyorlar. Böylece Japon mitolojisi mirasının gelecek nesiller boyunca da yaşamaya devam etmesini sağlıyorlar.